ADÜ'yü Geziyorum'dan hepinize merhabalar. Bugün Didim'deyiz. Gezimizin ilk durağı Didim denilince akla ilk gelenlerden Apollon Tapınağı oluyor. Apollon Tapınağı Didim'de Miletos'a yirmi kilometre uzaklıkta yer almaktadır. Antik Yunan ve Roma döneminden kalan bu tapınak dünyanın en büyük üçüncü tapınağıdır. Aynı zamanda Perslere karşı yapılacak olan istilalar için de inşa edildiği düşünülmektedir. Sizleri bu güzelliklerle baş başa bırakıyorum. bin dokuz yüz doksan bir yılında ilçe olan Didim, doğuda Muğla il sınırı, batıda ve güneyde Ege Denizi, kuzeyde Bafa Gölü ve Menderes Nehri ile sınırlanmış bir yarımada şeklindedir. Yüz ölçümü dört yüz iki kilometre kare civarındadır. Didim, konumundan dolayı büyük bir avantaja sahiptir. Ege'nin, dolayısıyla antik dünyanın pek çok yerleşim yeri günlük turlarla gidilip gezilebilecek uzaklıktadır. Örneğin antik çağın filozoflar kenti Milet, Didim'e sadece yirmi kilometre mesafededir. Bu çağın yedi bilgesinden biri olan Thales, dünyanın ilk haritasını yapan Anaximandros, filozof ve tarihçi Hekaitos, şehir plancısı ve mimar Hippodamos Milet'te yaşamıştır. Kurulduğunda deniz kenarında olan kent, Büyük Menderes Nehri'nin taşıdığı alüvyonlar yüzünden bugün ovanın ortasında kalmaktadır. Menderes Nehri'nin bir başka eseri de kent merkezine otuz kilometre uzaklıktaki Bafa Gölü'dür. Bafa, eskiden Ege Denizi'nin bir koyu iken ırmağın taşıdığı alüvyonlarla denizle ilişkisi kesilerek göle dönüşmüş bir yerleşim yeridir. Didim'den on beş kilometre uzaklıkta ise mavi ile yeşilin kucaklaştığı şirin tatil yöresi Akbük bulunmaktadır.
Sonraki durağımız ise verdiği eğitim ve bünyesinde bulundurduğu imkanlarla dikkat çeken Adnan Menderes Üniversitesi Didim Meslek Yüksek Okulu oluyor.
Bugün Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Didim Meslek Yüksekokulu'nun öğretim görevlisi ve doktorlarından biri olan Nimet Çavuş'la beraberiz. Bize okulumuzu birazcık tanıtacak, sözü ona bırakıyorum.
Evet. Herkese merhaba. Yüksekokulumuz yüz altmış dönüm arazisi ve yedi bin iki yüz metrekare kapalı alanı bulunan yerleşke içinde Adnan Menderes Üniversitesi S K S Daire Başkanlığı bünyesinde İktisadi İşletme Müdürlüğü'ne bağlı olarak faaliyet gösteren uygulama oteli ve tesisleri ile kültürel faaliyetlerin gerçekleştirilmesi amacıyla dört yüz kişi kapasiteli üniversitemiz bütçesiyle yapımı gerçekleştirilen konferans salonumuzla birlikte deniz kıyısına yakınlığıyla görsel olarak eşine ender rastlanan konuma sahip sayılı meslek yüksekokulları arasına girmiştir. Yerleşkemizde bir kongre merkezi, iki eğitim bloğu içinde on beş derslik, bir uygulama mutfağı, bir bilgisayar laboratuvarı ve kütüphane bulunmaktadır. Bilgisayar laboratuvarımızda toplam kırk bir adet bilgisayarımız vardır. Okulumuz kütüphanesinde üç bin iki yüz otuz iki adet kitap, altı adet bilgisayar bulunmaktadır ve öğrencilerimize büyük bir kütüphane dokümanıyla hizmet vermekteyiz. Yüksekokulumuz her biri için isteğe bağlı hazırlık sınıflarının olduğu ön lisans düzeyinde aşçılık, turizm ve seyahat hizmetleri, turizm ve otel işletmeciliği programları ve bu programların iki bin dokuz iki bin on eğitim öğretim yılında açılan ikinci öğretim programları ile öğretim eğitim hizmetlerine devam etmekteyiz. Okulumuzda İngilizce dil eğitimi, temel İngilizce ve mesleki İngilizce düzeyinde dört yarı yıl süresince verilmektedir. Ayrıca öğrencilerimizin turizm sektöründe daha vasıflı durumda olmaları için öğrencilerin isteğe bağlı seçmiş oldukları Almanca, Fransızca ve Rusça dillerinde ikinci yabancı dil eğitimi de dört yarı yıl süresince verilmektedir. Okulumuz on üç akademik personeliyle hizmet vermektedir. Tüm programlarda doluluk oranımız YÖK Atlas verilerine göre yüzde yüzdür. Her eğitim öğretim yılının güz döneminde turnuva şeklinde masa tenisi, kort tenisi, futbol, basketbol gibi spor karşılaşmaları düzenlenmektedir. Vegan Festivali esnasında öğrencilerimiz meslek yüksek okulumuz standında kendi yaptıkları yiyeceklerin satışlarını gerçekleştirmektedirler. Meslek yüksekokulumuz öğrencileri mezun olabilmek için staj yapmak zorundadırlar. Öğrencilerimizin staj yeri bulmaları ve mezun olduktan sonra işe yerleşebilmeleri amacıyla her eğitim öğretim yılı bahar dönemi Şubat ve Mart aylarında kariyer günleri etkinlikleri düzenlenmektedir. Okulumuz öğretim elemanlarınca tüm sektörün etkin ve yetkin olan temsilcileriyle kurulan ve süreklilik arz eden iletişim nedeniyle kariyer günleri çok hareketli ve öğrencilerimiz için dolu dolu geçmektedir. Turizm sektöründe gerek otel, mutfak, restoran gerekse seyahat acenteleri temsilcileri günler öncesinde etkinlikte yer alabilmek için sıraya girmektedirler.
Sektörde kurulan verimli ve sürdürülebilir işbirliği sayesinde istihdam oranımız yüzde yüze yakındır. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz ki okulumuz akademik ve idari personeliyle tüm çalışanları olarak öğrencilerimizin mutlu ve huzurlu bir ortamda eğitim görmeleri ve meslek olarak da sektörde aranılan yeterliliklere sahip olarak mezun olmaları için hizmet etmeye devam etmekteyiz. Böylece marka okulu olmak vizyonumuza bir adım daha her yıl daha fazla yaklaşmaktayız. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki okulumuzu bence diğer birçok okuldan ayıran özelliklerden bir tanesi her yıl en az bir tane, bu yıl hatta iki tane öğrencimizi dünyanın en prestijli burslarından biri olan Fulbright bursuyla Amerika'ya göndermeyi başardık. Bu yüzden tüm e, adaylara okulumuzu seçmelerini öneriyorum tercihlerinde.
Ben de size zaten bunu soracaktım. Buraya gelmek isteyen öğrenciler neden burayı tercih etsin? Diğer okullardan burayı ayıran ne var diye soracaktım. Onu da çok güzel bir şekilde bize açıklamış oldunuz.
Aslında şunu da ilave edebilirim. Yani ben üniversitelerde yaklaşık otuz yılımı, otuz yıldan fazla çalıştım. Türkiye'nin birkaç üniversitesinde çalıştım. Ee, Didim Meslek Yüksekokulu'nu diğer e, meslek yüksekokullarından ayıran en büyük özellik burada dört dilin aktif olarak veriliyor olması. Bizzat hocaları tarafından ve çok kaliteli bir eğitim kadrosu var. Yani kıyas yaptığımda buranın diğerlerine göre açık ara öne geçtiğini görebiliyoruz. Bu konuda da iddialıyız.
Peki, peki burayı tercih etmek isteyen öğrenciler var. Onlara bir tavsiyeniz var mı? Hani şunu yapın, şunu yaparsanız yani buraya gelmeniz, görmesi için şu şekilde faydalı olur diyebileceğiniz bir şey.
Tabii ki. E, örneğin Türkiye'nin değişik e, yörelerinde meslek yüksekokullarında işte turizm, aşçılık, e, otelcilik, rehberlik bölümleri var. Ama e, o bölgelerdeki çocuklarımız daha sektöre uzak durumdalar. Yani bizim meslek yüksekokulu'na gelen öğrencinin en büyük avantajı Kuşadası, Didim ve Bodrum üçgeninde e, meslekle alakalı olarak ilerlemek açısından diğer öğrencilere göre çok şanslı.
Peki burada öğrenciler mezun olduktan sonra iş hayatına atılacaklar. Didim Meslek Yüksekokulu'ndan mezun olmuş olmak onlara ne tür bir artı sağlayacak?
Didim Meslek Yüksekokulu'ndaki öğrenciler zaten kariyer günleri kapsamında daha önce de söylediğim gibi Bodrum'un, Didim'in en prestijli otelleri, işletmeleri burada yer sıra almak için uğraşıyorlar ve staj yaptıkları süre içerisinde sektörü zaten tanıyorlar ve devamında sektör onları bırakmıyor bir şekilde. Elbette çocuk buraya gelmeden önce, öğrencilerimiz buraya gelmeden önce bu konuda e, ilerleme kaydedeceğine öncelikle kendilerini inandırmaları lazım. O inançla gelen öğrenciyi zaten biz burada bir şekilde yetiştirip sektöre kazandırıyoruz. İstihdam oranımız yüzde yüze yakın.
Çok teşekkür ediyoruz röportaj için.
Rica ederim.
E, Nimet Hocam, gerçekten çok güzel açıkladınız bize bu okulun özelliklerini, ne etkinliklerde bulunduğunu. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Röportajdan hemen sonra Meslek Yüksekokulu öğrencilerinden Emre ile karşılaşıyoruz ve okulu bir de ona soruyoruz. Meslek Yüksekokulumuzun öğrencilerinden Emre ile birlikteyiz. Şimdi sana birkaç tane sorum olacak. Sence Didim'de okumak nasıl bir his?
Ya Didim'de okumak şöyle söyleyeyim, öğrenci olarak gerçekten çok güzel bir his. Çünkü okuduğumuz okul aynı zamanda bize sağladığı e, olanaklar hepsi gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Gayet güzel bir his diyebilirim açıkçası.
Peki bu mutfağın size sağladığı imkanlar yeterli geliyor mu?
Ya bazı konularda ters gelebildiği ol- konularda oluyor açıkçası ama genellikle yani ben aşçılık öğrencisiyim. Benim için şahsen bayağı olanaklı.
Peki burayı tercih etmek isteyen öğrenciler olacaktır. Onlara bir tavsiyen var mı?
Ya kesinlikle tavsiye ediyorum çünkü hani hem olanaklar gerçekten güzel hem e, hocalarımız gerçekten güzel şeyler katıyor. O yüzden tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Didim'in gezilecek birçok yeri olsa da son durak olarak kendimize diğer kentlerden çok daha zengin bir hikayeye sahip olan Milet'i seçiyoruz. Didim'deki son durağımız olan Milet'teyiz. Bu antik kentin tarihine bakacak olursak Cilalı Taş devrine kadar dayanmaktadır. Ayrıca filozoflar kenti olarak da bilinmektedir. Bunun yanında bir liman kentidir. Milet antik kenti, tarihte bilinen ünlü adıyla Miletos, derin bir tarihi geçmişe sahip olup bu geçmiş Cilalı Taş devrine kadar uzanır. Miletos'un arkeik devirde denizcilikle çok büyük parlama yaşadığı birçok tarihi kaynakta açıkça belirtilmektedir. Tarih boyunca meydana gelen hava koşullarından oldukça etkilenen kentin Ege'deki suların yükselmesi, Büyük Menderes Nehri ağzının pek çok kez değişmesi ve toprakların alüvyonlar ile dolması neticesinde Ege Denizi ile olan irtibatının kesildiği bilinmektedir. Günümüzde denizden bir hayli içeride kalan kent önemli bir bilim ve felsefe merkezidir.